Merhaba, bugün Doktor Serra Sezgin'le birlikte dijital oyun ekosistemi, yaratıcı endüstri ve emek araştırması üzerine ve e, online flört üzerine konuşacağız. Merhaba Serra Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim ayrıca beni konuk ettiğiniz için.
Öncelikle e, kısaca kendinizden, çalışma alanınızdan ve dijital oyun ekosistemi, e, yaratıcı endüstri ve emek araştırmasından bahsetmenizi rica edeceğim.
Tabii, ben lisansımı halkla ilişkiler ve reklamcılık okudum lisansta İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde. Sonra yüksek lisans için Hacettepe Üniversitesi'ne geldim. Burada iletişim bilimleri yüksek lisansı yaptım. E, bitirdikten sonra aynı yıl iki bin on üçte de doktora için Ankara Üniversitesi Gazetecilik bölümüne geçtim. Orada da dijital oyun ekosistemi çalıştım. Bir taraftan araştırma görevlisi olarak çalıştım. Daha sonra doktora bittikten sonra bir süre, bir yıla yakın bir süre dijital reklam ajansında çalıştım. Şimdi Ankara Bilim Üniversitesi'nde doktora öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Yeni Medya ve İletişim bölümünde. Dijital Oyun Ekosistemi, Yaratıcı Endüstri ve Emek e, kitabı da aslında benim doktora tezim bir taraftan. Doktora tezimin e-book olarak yeniden düzenlenmiş versiyonu aslında o şekilde dolaşıma soktuk. Ücretsiz, erişilebilen, indirilebilen online olarak bir kitap şu anda. Bir saha araştırması aslında doktora tezim.
Tam da ondan bahsedecektim Serra Hanım. Hani doktora teziniz olmasından bu kitabın. Kitapta şöyle bir şey geçiyor. İşin varoluşumuzu ve kimliğimizi tanımlayan yegane faktör olmasına değiniyorsunuz. Özellikle bu pandemiyle de birlikte artık hayatımızın birçok alanını dijitalde yaşamamız, özel hayatımızı da iş alanımızı da hepsinin dijitalde olmasıyla birlikte sizce artık hani işi ve hobileri birbirinden ayrıştırmak mümkün mü?
Şimdi şöyle, evet, e, tezin aslında oyundan bağımsız olarak, yani oyundan bağımsız değil ama e, daha geniş bir perspektiften şöyle bir problemi vardı. İşte az önce ben de kendimi tanıttım mesela. Aslında size sadece kültürel <laughs> sermayemden ve yaptığım işten bahsettim. Ama beni ben tamam bu profesyonel bir bağlamda konuştuğumuz için e, bunda sorun olmayabilir ama bir taraftan kendi kendimize bir düşündüğümüzde biz kimiz? Kendimizi nasıl tanımlıyoruz? Bunun cevabını verirken yaptığımız işten, mesleğimizden farklı olarak ne tür şeyler söyleyebiliriz? Yani ben bunu biraz kendi hayatımda da problem edindim. Ve geri dönüp baktığımızda, yani bundan yıllar yıllar sonra, e, belki ölüm döşeğinde geri dönüp baktığımda yaptığım iş dışında bir şey olsun isterim ben. Dolayısıyla iş hayatıyla özel hayatı birbirinden ayırmak niye önemli benim için? Çünkü işte iş başkalarıyla hep ilgili bir şey. Her an elinizden alınabilecek bir şey. Yani kimliğiniz tabii ki yaptığınız işi etkiler, yaptığınız iş de sizin kimliğinizi dönüştürebilir. Son derece doğal. Fakat bundan ibaret olmama hali aslında benim biraz kafa yorduğum şey.
Senin de dediğin gibi dijital alanda çalışmak, ben hem sektörde de dijital reklam sektöründe de çalıştım. Orada da yani bunu sadece kağıt üzerinde yazmak değil ya da işte evet katılımlı gözlemler yaptım, tezde de saha araştırması yaptım vesaire ama ben bunu bizzat kendim de yaşadım. Bunu akademide de zaten yaşıyoruz. Dolayısıyla bunu ne kadar ben yapabiliyorum bilmiyorum. Özel hayatla iş hayatını ayırabilmek mümkün mü sorusunun cevabı bende çok yok. Evet mümkün, bakın ben şöyle şöyle yaptım, böyle böyle ya da işte şunlar şöyle şöyle yapmış ve olmuşlar diyebileceğim bir şey yok. Fakat bunun için mücadele etmek kesinlikle anlamlı. Biraz böyle düşünüyorum ben. Yani mümkün olur mu en nihayetinde? Böyle bir alan elde edebilir miyiz? Hele ki işte dijital platformlarla artık iletişimin vesaire bütün işlerin dijital bir hal aldığı bir noktada ve yedi yirmi dört hayatımıza entegre olduğu bir noktada bunu yapmak hiç kolay değil. Fakat bunun için çabalamak e, anlamlı. Bu da kolay değil ama anlamlı diye düşünüyorum. Mesela e, şuradan da örnekler verebiliriz. Evet, bu böyle bir çaba gösteriyoruz ama bunun karşılığını hiç görüyor muyuz? LinkedIn kullanıcısıyım ben aynı zamanda aktif olarak. Son özellikle pandemiden sonra ve pandemi döneminde şöyle paylaşımlar görmeye başladım. İşte yedi yirmi dört çalışmak ve işte iş çalışanınızdan hiçbir özel hayatı olmasını e, beklememek e, ne kadar doğru bir şey diye sorgulanıyor. Artık LinkedIn gibi bir platformda üstelik. Yani tabii ki işte kapitalizm, sömürü vesaire gibi kavramlar elbette orada geçmiyor. Fakat demek ki bu e, artık işverenlerin de kafasında soru işaretleri oluşturmaya başlamış. Yani bir saniye. Eğer çalışanımdan bütün benliğini, varoluşunu talep etmem e, benim için ne kadar karlı olacak? Çünkü bu sürdürülebilir bir şey değil. Bunu biliyoruz en azından ve LinkedIn'de görmek de aslında biraz bunun, bunu sembolize ediyor diye düşünüyorum. Artık biz bir tık birçok insan tarafından problem edilmeye başlanıyor. Bunu görmek de bence güzel bir şey.
Oyunlara karşı şöyle bir bakış açısı var. Bu akademide de hani günlük hayatımızda da bir bağımlılık oldu. Vaktimizi harcamamızın yanlış olduğu bir bağımlılık gibi, gereksiz bir uğraş gibi görüldüğü çok fazla şey oluyor. Ama sizin çalışmanız böyle bir eksenden bakmıyor akademik olarak. Sizce akademide yani ne şekilde oyun çalışmaları yürütülüyor? Yani bu alanda nasıl eksiklikler görüyorsunuz?
iki binli yılların başından beri Türkçe literatürde hep oyunlar, video oyunları hep bağımlılık üzerinden çalışıldı. Çünkü bunda şeyin de etkisi var diye düşünüyorum biraz. Eğitim bilimleri ve psikoloji disiplinlerin daha çok bunu ele almaya başlamıştı. Mavi balina şeyini hatırlarsınız. İntihara sürüklüyor, işte çocuklar için ne kadar doğru, bağımlılık yaratıyor ve işte gençler artık, gençlik nereye gidiyor? Bunu biraz şeye benzetiyorum. Bu gençler de artık ellerinden cep telefonu düşürmüyorlar gibi bir şey. Yani bence artık bunu bırakmalıyız bir kenara. Bunu değersiz gördüğümden değil bu tartışmayı ama tek yönlü yaklaşmak oluyor. Çünkü oyun endüstrisi hem çok gelişti, hem oyunlar artık farklı biçimlerde ve farklı zamanlarda gündelik hayatımıza farklı bağlamlarda adapte olmaya başladılar.
Dolayısıyla bunu daha interdisipliner bir yerden çalışmamız lazım. Endüstri olarak bir kere bakmamız lazım. Buradaki oyun sektöründeki emeğe bakmamız lazım. Sadece oyun geliştiriciler değil, oyuncu emeği diye bir şey var. Artık e-spor zaten gündemimize girdi. Türkiye'de de ciddi anlamda çalışılmaya başlandı. Sonra bir direniş alanı olarak mesela oyunlar nasıl okunabilir? Biraz e, bence şu bağımlılık meselesini bir, bir kenara bırakıp biraz bunlara odaklanması lazım akademik araştırmaların diye düşünüyorum. Bununla ilgili de güzel çalışmalar yapılmaya başlanıyor. Bunu da görüyorum. Bu da mutluluk verici tabii ki.
Sizin de daha demin değindiğiniz bir şeye değinmek istiyordum ben de şimdiki sorumda. Ee, kullanıcı emeği, yani kullanıcının da verdiği bir emek ve çok fazla vaktini harcaması gibi bir durum da var. Sizce oyun endüstrisi için kullanıcı emeği nasıl bir noktada ve onlar onların oluşturduğu alternatif ekonomiye bir tehdit oluşturuyor mu?
Oyuncu emeği dediğimiz şey aslında oyuncuların bilerek ve isteyerek sağladıkları bir takım feedbackler var. Örneğin oyunun prototipi için, demosu için vesaire hani oynayıp firmaya bir geri bildirimde bulunabilirler. Bu gayet yani bilinçli olarak yaptıkları kısım. Bir de bilinçsiz, daha doğrusu bilinçsiz demeyeyim de niyetin ardında kalan bir kısım var. O da oyun oynarken sağladıkları data aslında. Yani atıyorum hangi itemları daha çok kullandıkları, en çok hangi alanlarda gezdikleri, oyunun nereli, hangi level'larında takıldıkları mesela. Bunlar da aslında oyun geliştiricilere, oyun şirketlerine bir veri sağlıyor ve bu veriler kullanılarak oyunlarda iyileştirmelere vesaire gidilebiliyor. Böyle bu çeşitlendirilebilir tabii ki. Bir taraftan işte dediğimiz gibi bunu profesyonel olarak bir oyunu oynayabilirsiniz. Bunların artık takımları var. E-spor dediğimiz bir şey var. Bunu da söylemiştik. Dolayısıyla oyuncu emeği aslında oyuncu nasıl ki bu denklemde yeri doldurulamaz bir şeyse, yani oyunun kendisi, oyuncu ve oyunu yapan olarak düşünürsek, oyuncu burada vazgeçilemez bir şey. Dolayısıyla oyuncu emeği de çok merkezi bir noktada. Ama tehlike, yani alternatif ekonomilerde ben bu noktada şöyle yaklaşmayı daha doğru buluyorum. Yani tehlikeli mi ya da özgürleştirici mi ya da işte fırsatlarla dolu mu gibi değil de bu biraz işte madalyonun farklı yüzleri var. Tek başına bunu tehlikeli buluyorum, bu tarz alternatif ekonomi alanlarını da diyemeyiz ya da bunlar tam bir inanılmaz bir fırsat sağlıyor, çok verimli olabilir de diyemeyiz aslında. Yani belirli konjonktürlerde alternatif oluşturması bağlamında evet fırsatlar doğuruyor ama bir taraftan da esnek emek dediğim şey ve gönüllü çalışma gibi kavramlar etrafında da sömürü bağlamında evet bir takım riskler diyelim buna yani de taşıyor beraberinde. Yani bunları birlikte değerlendirmek lazım aslında.
Sizce oyun ekosisteminde kullanıcının e, geri dönüşleri, kullanıcının istekleri ne kadar etkili oluyor üreticiler açısından?
Yani geliştiriciler açısından oyuncu geri bildirimi ve oyuncu deneyimi çok çok önemli aslında. Yani aslında merkezde bu var. Çünkü oyun oynanmak için yapılan bir şey. Dolayısıyla oynayan kişinin keyif alması, oynamaya devam etmesi, bunlar oyunun Başarısını zaten aslında temelden belirleyen şeyler. Bir oyunu başarılı bir oyun yapan şey aslında bu. Bunu ekonomik olarak da bu böyle ya da bağımsız bir oyun yaptıysanız yine aynı şekilde oynanma meselesi yani merkezde olan. Dolayısıyla önemli elbette.
Şimdi bu online flört uygulamalarına geçmek istiyorum ben. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Online flört uygulamaları kullanıcılarının gündelik hayatında nasıl değişimler yaratıyor?
Online flört uygulamaları şöyle, kullanıcılar için yani bir takım kolaylıklar sağlıyor aslında. Yani şöyle düşünebiliriz. Birincisi sadece kullanıcı değil ama ya da sadece gündelik hayatta değil. Bunun yani aşk dediğimiz şey aynı zamanda sosyal ve kültürel arka planı olan bir olgu ya da bir duygulanım, bir deneyim aslına bakarsak. Dolayısıyla dijital dönüşüm ekseninde bizim bu duygulanımımız ve bu deneyimimiz de tabii ki dönüşüyor. Ama bunu şöyle düşünmemek lazım. Bu tarz dijital platformlar bize doğrudan etki ediyor gibi değil. Yani biz de, bizler de kullanıcılar olarak ve bu anlamda tüketiciler olarak bu platformları dönüştürüyoruz. Onlar da bizim deneyimimizi dönüştürüyor tabii ki de. Dolayısıyla iki taraflı, yani yine diyalektik bir ilişki olarak buna bakmamız lazım. Nasıl dönüştürüyor olabilir? Birincisi şu sola kaydırma mantığı biraz işte kapitalizmin kullanat mottosunu bu duygusal romantik ilişkilere de, duygusal ilişkilere de taşıyor diye düşünüyorum. Bir de yine kapitalizmle bağlantılı olarak rekabet etmenin burada çok devreye girdiğini görüyoruz. Bunu uygulamalar, bu platformlar da size aslında söylüyor. İşte daha çok tercih edilmek için profilinize şunu şunu ekleyin. İşte profilinizi şöyle şöyle düzenlerseniz daha çok göze çarpar gibi. Yani bir sıyrılma, çokluk arasından bir sıyrılma. Oradaki size rekabet gücü kazandırmak için belirli tiyolar vesaire veriyorlar. Bu önemli bir şey diye düşünüyorum. Bir diğeri profil oluşturma meselesi. Yani burada benliğin temsili, işte benlik sunumu dediğim şey burada ilginç bir hal almış oluyor bir tık. Çünkü bir taraftan bir kullanıcı deneyimi her platform ayrı ayrı belirli şeyler istiyor sizden. Belirli datalar girmenizi, işte belirli işte yerleri doldurmanızı, kendinizi bir şekilde ifade etmenizi vesaire bekliyor ve bunu farklı farklı yapıyorlar. Bir platformda isminizin altında konumunuz görünürken bir diğer platformda isminizin altında mesleğiniz görünüyor vesaire. Yani ön plana çıkardıkları şeyler vesaire farklı. Fakat bunu şeye benzetebiliriz biraz. Sizden kendi portrenizi çizmenizi isteseler. Şimdi ben kendi portremi çizsem mesela. Burada ortaya çıkacak olan portre neye göre değişebilir? Birincisi benim çizim yeteneğime göre. Şimdi benim çizmemle bir ressamın çizmesi aynı olmaz. Bunu da bu platformlar için kendini ifade etme becerisi olarak düşünebiliriz aslında. Dolayısıyla siz orada kendinizi nasıl ifade edebiliyor, ediyorsunuz, etmeyi tercih ediyorsunuz? Bu, bunu koyduğunuz fotoğraflar da söyler, bunu kurduğunuz cümleler de söyler ya da hangi bilgiyi ne kadar paylaştığınızda bunu söyler ve aslında orada paylaşmadığınız şeyler de bir şeyler söyler. Çünkü bu bir söylemi şahs, yani sözün ötesi burada devreye giriyor. Bir taraftan da bir diğeri işte portre örneğinden gidersek bir de estetik algı meselesi var. İşte, işte gözüm ne kadar iyiyse, estetik gözüm, artistik gözüm ne kadar iyiyse o kadar iyi çizebilirim. Burada bunu da bu platformlar açısından biraz farkındalıkla bağdaştırıyorum ben.
Kendinin farkında olmak aslında beni hayatta ne mutlu ediyor? Ben hayattan ne bekliyorum? Bir partnerden ne bekliyorum? Kendimi ne kadar tanıyorum? Hangi konularda, yani kusurlarımı biliyor muyum? İyi olduğum noktaları biliyor muyum? Bunları bilmek, bunların farkında olmak zaten bir lütuf bence. Yani bu herkes bunun farkında değil. Dolayısıyla orada inşa ettiğimiz kimlik, orada kurguladığımız kimlik bizim bu kendimize yönelik kendi benlik algımızla çok bağdaşıyor, çok örtüşüyor. Dolayısıyla burada eksik ve yanlış bilgi paylaşmak her zaman niyet edilmiş bir şey olmayabilir. Yani örneğin ben oraya çok kendimi çok sabırlı bir insan olarak tanımlamışımdır ve gerçekten kendime göre çok sabırlı bir insan olarak kendimi niteliyorumdur. Fakat siz benimle bir tanışırsınız, çok sabırsız bir insan çıkabilirim. Bunun gibi kendimizin farkında ne kadar ne kadar farkındayız ve çok ilgili bir şey. Bu bir de bunun temsilini dolayısıyla nasıl inşa ediyoruz? Dolayısıyla İşte bu benlik temsili konusunda bu platformlar bazı dönüşümlere ön ayak olabiliyor diye düşünüyorum. Bir de güven duygusunu etkiliyor sanırım. Güven duygusunu dönüştürüyor. Çünkü kandırılma, işte karşı konuştuğumuz insanın sahte bir profil olabileceği düşüncesiyle hareket etmek aslında belki de o kadar ideal bir şey değil. Yani bir bakıma ilginç aslında. Evet, sahte bir profille konuşuyor olabilirim şu anda ama konuşmaya devam ediyorum. Ya da ne kadar söylediği gibi bir insan, onu da bilmiyorum. Fakat işte görüşmeye devam. Yani flörtte böyle başlamak aslında sıra dışı bir şey. Bu da beraberinde işte kontrol mekanizmalarını getiriyor zaten. Karşı tarafın beyanını başka platformlar üzerinden kontrol ede- etmek gibi. Yani bunlar bir tık yeni aslında. Bunlar geleneksel romantik ilişkilerde pek olmayan şeyler aslında bakarsak.
Şimdi bu coğrafi konum verilerinin kullanıldığı uygulamalar peki sizce güven açısından nasıl bir noktada?
Aslında flört uygulamaları kendilerine, yani hedef kitlelerine belirli sınıflar artık yavaş yavaş getirmeye başlıyorlar. İşte cinsel yönelime göre, yaşa göre, sınıfsal ekonomik duruma göre, coğrafyaya göre, bulunduğunuz coğrafyaya göre ayrı ayrı hedefler koyuyor her bir uygulama. Yani örneğin China, China Love diye bir uygulama var. Bu sadece Çin içinde kullanılan ya da Second Love sadece evli insanların kullandığı vesaire gibi. Hani bu tarz daralmalara gidiyorlar. Coğrafi konum bunlardan sadece biri aslına bakarsak. Burada da güvenlik olarak baktığımızda sizin birebir aslında evinizi bulunduğunuz lokasyonu birebir vermiyor. Yani bulunduğunuz semt gibi düşünün. Bunu böyle veriyor. Güvenlik anlamında bilmiyorum. Çok sıkıntılı. Yani işte nerede olduğunuza bağlı galiba <laughs> biraz. Sıkıntılı da olabilir ama istediğiniz zaman kapatabilirsiniz. Her an konum çekmesini engelleyebilirsiniz. Sadece belirli olduğunuz belirli lokasyonlarda bunu aktive edebilirsiniz mesela. Ama işte habitus bağlamında aslında kendinize benzer, sizin olduğunuz yerlerde olan, sizin her gün kullandığınız rotayı kullanan insanları karşınıza getirmesi bağlamında böyle bir farklılık sunuyor aslında.
Peki sizce bu online flört uygulamalarının yaygınlan-, yaygınlaşmasında sosyal medyanın nasıl bir rolü var?
Yani flört uygulamaları olmadan da aslında sosyal medyada, sosyal medyada da flört gerçeği var aslında. Yani tanımadığınız insanları işte Instagram'dan ekleme, Facebook'tan bulma gibi. Yani aslında baktığımızda bu uygulamaların temel amacı şey değil. Hiç tanımadığınız insanları bulmak değil aslında. Belli bir noktada tanıştığınız insanları gündelik akışınıza entegre etmek aslına bakarsanız. Fakat tabii ki tıpkı bir flört uygulamasında olduğu gibi de kullanılabiliyor. Diğer yandan şöyle bir cross platform, yani kendi, her üye kendini marka olarak konumlandırdığını düşünürsek şöyle bir cross platform stratejisi var, işte dediğim gibi e, stalklama, check etme gibi. Bu uygulamalarda, flört uygulamalarındaki bilgileri doğrulayabileceğiniz platformlar sosyal medya platformları olmuş oluyor. Dolayısıyla hani böyle bir ilişkilenmeleri var aslına bakarsak. Bir de tabii ki teknik olarak bu uygulamalara sosyal medya hesaplarınızla girebiliyorsunuz ve sosyal medyanızdaki, örneğin Instagram'daki fotoğraflarınızı vesaire e, otomatikman orada oraya çekebiliyorsunuz.
Size şunu da sormak istiyorum. Pandemi süreci bu online flört uygulamalarını nasıl etkiledi? Yani bu, e, pazarın daha çok büyümesine mi yol açtı? Çünkü hani dışarıdaki sosyal hayatın çok fazla kısıtlanması gibi bir durum var. Ama bir, bir yandan da nasıl bir etkisi oldu?
Şey, pazar payı olarak baktığımızda aslında Türkiye ile ilgili bir veri görmedim açıkçası ama Amerika'da yüzde daha, hatta geçen senenin verisi yüzde ondan yüzde on beşe çıktığını görüyoruz bu uygulamaların pazar payının. Dolayısıyla pandemide daha çok kullanıcısı olduğunu, yeni kullanıcıya daha fazla ulaştığını söyleyebiliriz aslında ki bu aslında tahmin edebileceğimiz de bir şey. Fakat bir taraftan buluşma meselesi var tabii ki. Pandemide nasıl yüz yüze buluşacağız? İşte bu yüzden bu uygulamalar yeni özelliklere, özellikler geliştirmeye yöneldiler. Örneğin video call eklemek gibi uygulamanın içine. Aynı uygulamanın içinde video, görüntülü görüşme yapmak gibi. Ya da yani gündelik hayat pratiklerimizde de şöyle şeyler geldi örneğin. Virtual date, sanal, sanal buluşma. Birlikte şey film izleme mesela. Birlikte akşam yemeği yeme ama görüntülü konuşmayla tabii ki. Böyle pratiklerle karşılaşmaya başladık. Bir de tabii ki pandemi sürecinde flört aslında bir sosyal bir ihtiyaç diye düşünüyorum ben. Hepimizin ihtiyacı. Bu, yani bu bir ilişkilenme biçimi çünkü sosyal olarak. Dolayısıyla bu bundan mahrum kalmak pandemi sürecinde farklı arayışlara tabii ki insanları götürüyor. Ve bu arayış süresince de bulduğumuz ilk şey aslında bu online flört uygulamaları. Yani pandemi döneminde de evet daha çok kullanıldığını ama tabii ki şeyi de bilemeyiz. Daha çok yeni kullanıcı çekti ama bu insanlar o uygulamalarda ne kadar kaldılar ya da ne kadar etkin kullandılar? Fiziksel olarak buluştular mı, buluşmadılar mı? Bunların datası yok tabii ki şu anda.
Sizin YouTube'da bu konuyla ilgili konuştuğunuz bir yayını izlemiştim. Orada şey gibi bir tabir kullanıyorsunuz. Hani önceden Tinder'a düşmek diye bir e, deyim. <laughs> Deyim mi diyeyim? Deyim var yani olumsuz bir algı olarak görülüyordu. Sanki e, gündelik hayatın içinde gerçekleştirme ihtimali olmayan bir flört e, ihtiyacını oradan e, karşılıyormuş gibiydi. Sizce artık bu e, online flört uygulamalarının yarattığı olumsuz algı dağıldı mı?
Evet, böyle bir sosyal stigma var. Bu da çok ilginç aslında. Bence hala var maalesef. Hani örneğin birçok insanın aslında bu uygulamalarda kendi fotoğrafını koymamasının altında yatan sebep de bu. Çünkü kurumsal hayatınızda işte iş yerinden biri görürse ya da işte ailem görürse bundan niye çekiniyoruz? Çünkü böyle bir stigma var, böyle bir etiketleme var. Bir hor görme mi denir? Yani evet, kötü algılanıyor buralara, buralara düşmek, işte Tinder'a düşmek gibi. Ama böyle değil. Bu da bir ilişkilenme biçimi. Olumlu olarak da kullanılabilir diye düşünüyorum. Yani gündelik hayatımızda olumlu dönüşümler de yapabilir.
Bu kullanıcıların kendi yaşadığı alanlar nasıl etkiliyor? Mesela şehirdeki bir Tinder kullanıcısıyla daha küçük bir şehirdeki ya da daha küçük bir alanda yaşayan insanın o gündelik hayat pratiklerini nasıl etkiliyordur? Çünkü birçoğumuzun, özellikle kadınların bazı alanlarda üzerine baskı hissettiği durumlar olabiliyor vesaire. Büyük şehirlerde böyle uygulamalarla bunu biraz daha aşabilme imkanı buluyoruz. Sizce peki küçük şehirlerdeki kullanıcılar nasıl etkiler görüyordur bu alanla ilgili?
Yani küçük şehirlerde evet bir tık daha riskli oluyor tabii ki. Çünkü yani ne kadar alan daraldıkça karşılaşma ihtimali o kadar artıyor elbette. Ve dediğimiz gibi böyle bir stigma olduğu için insan çekiniyor tabii ki de etraftakiler ne düşünür diye, işte tanıdıkla karşılaşma meselesi küçük yerlerde daha fazladır eminim. Yani büyük şehirlerde bir tık daha özgürce kullanılabilir galiba işte. Ama küçük şehirlerde farklı kaygılar devreye girebilir. Kadınlar açısından da farklı bir deneyim olduğunu düşünüyorum. Biraz daha güvenilir bir tarafı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bu online flört uygulamalarında aslında biraz kadın kadınlar daha seçen konumunda. Erkekler çünkü çok da profillere bakmadan herkesi işte sağa, bütün kadınları sağa kaydırırken işte kadınlar daha inceleyerek, inceleyip sık dokuyarak vesaire yazışmaya başlıyorlar. Bu, bundan erkeklerin genelde çok şikayetçi olduklarını duyuyorum ben. İşte bir kere bazen bazı platformlarda belirli sürelerde mesela kadınların kullanımı, ücretsiz kullanım daha kolayken erkeklerde belirli bir noktada para isteniyor mesela ya da premium üyelik e, almaları bekleniyor. Erkekler de böyle kendilerine çok haksızlık yapılmış işte gibi hissediyorlar. Fakat tabii bilmiyorlar ki tarihsel olarak alacaklıyız. <laughs> Yani artık bence bu kadınlar için iyi bir şey. Hem güvenlik açısından da iyi bir şey. Çünkü buluşacağı insanın işte beyanlarını check edebilir, yani kontrol edebilir dediğimiz gibi. Ortak arkadaşları olabilir bu insanlara. Onları bilgilendirebilir. İstediği yerde eğer buluşacaksa, çevrim dışında buluşacaksa bunu kontrol edebilir gibi. Ama tabii ki bu riskleri Bunlar bütün riskleri elimine ediyor mu? Tabii ki hayır. Fakat bu kadının biraz daha seçen konumda olmasını ben küçük de olsa bir kazanç olarak görüyorum açıkçası.
Bu flört e, uygulamalarında e, farklı cinsel yönelimlere göre yapılan uygulamalarda nasıl bir çeşitlilik var? Özellikle Türkiye'de, çünkü şeyi biliyorum, yani yurt dışındaki bazı online e, flört uygulamalarının Türkiye'de kullanılamadığını biliyorum. Daha e, bu heteroseksüel ilişkilere yönelik bir pazar mı var Türkiye'de, yoksa daha çeşitli bir pazar mı var?
Yok, evet, Türkiye'deki uygulamalarda öyle bir çeşitlilik ben gözlemlemedim. Ama bununla ilgili hani detaylı bir araştırma da yapmadım. Fakat yurt dışında dediğin gibi biliyorum. Hani farklı cinsel yönelimler için ayrı uygulamalar olduğunu vesaire de biliyorum. Ya da aynı uygulama içerisinde farklı olanaklar belki olabileceğini biliyorum. Fakat Türkiye'de bununla ilgili ne tür şeyler sunuluyor kullanıcılara? O konuda bir bilgim yok açıkçası. Benim rastladığım bir şey de yok. Çevrimiçi flört uygulamalarıyla ilgili yani aslında bir bununla ilgili ben bir araştırma yapmıştım ama epey oldu, beş yıl öncesinde. Bu platformlarla ilgili değil ama sosyal medya, sosyal medya zamanında aşkla ilgili. Orada bir görüşmecim şey demişti aslında. Aşkın kendisi hayali bir dünya aslında, bir varsayım demişti. Şimdi bunun üzerinden düşündüğümüzde bu platformlar da bu hayale alan bırakmak üzerinden çalışıyor aslında. Bu hayale ne kadar alan bıraktıklarıyla birbirlerinden de farklılaşıyorlar. Bir parça işte umut. Umut çok önemli burada. O bu platformlara üye olmamızın da ilk tetikleyicisi aslında umut. Anlaşabileceğim birini bulma umudu gibi, yani bir, bir, bir parça umut, bir parça işte özlem, bir parça hayal gücü vesaire. Böyle bunları değişik oranlarda kombinleyerek, değişik oranlarda kullanıcılara vererek bir yapı oluşturuyorlar aslında. Dolayısıyla umut olduğu sürece bu platformların da kullanılacağını düşünüyorum ben pandemi sonrasında da. Ama tabii ki dönüşecektir. Farklı farklı boyutlar alabilir, çeşitlenebilir dediğimiz gibi. Daha bireysel, belki bireysel durumları, konumları ön plana çıkarabilirler. Gelecekte de aktif olarak kullanılacaklarını düşünüyorum.
Nasıl bir şekillenme içine girebilir? Neler değişebilir? Bununla ilgili bir fikriniz var mı öyle bir gözlemci olarak?
İşte kullanıcı deneyimini biraz belki değiştirebilirler ya da işte güvenlikle ilgili şeyi duyuyorum mesela. Kadın kullanıcıların güvenliğiyle ilgili bir takım aksiyonlar alınması gerektiği konuşuluyor. Türkiye'de de böyle uygulamalar yapan şirketler var. Bunların da hedefleri arasında, yani yapmak istedikleri şeyler arasında bunun olduğunu biliyorum. Belki biraz daha hani kadınları daha güvende hissedebilecekleri, şey çevrim dışı alanda da daha güvende olmalarını sağlayacak belki bazı mekanizmalar gelebilir. Ama bunların hepsine tabii ki tedbirli de yaklaşmak lazım. Dediğim gibi hep madalyonun iki yüzü var yani. Bunların hepsi bir takım aslında denetim ve kontrol mekanizmaları olarak da geri dönecektir diye düşünüyorum. Fakat böyle bir çaba içerisinde olmaları da iyi bir şey belki de.
Serra Hocam, çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.